Organizasyon için ben Döşemealtı'ndan buraya gelen başta Zekeriya hocamız ve bizim Korkuteli ilçemizde 2 yıldır hizmet veren Sayın hocam, sizi de buraya alalım. Sayın hocamıza bize bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Bu sporcuları buraya kadar getirerek, onları spora teşvik ederek, onları destek olan siz velilerimize çok teşekkür ederiz. Bu sporcu kardeşlerimize de bu spora gönül verdikleri için ayrıca teşekkür ederiz. Emeklerine sağlık. Çok güzel bir turnuva izlettiler bize Korkuteli ilçemizde gerçekten. Öncelikle hepinize bir alkış. Şimdi öncelikle kızlarda ilk 3 dereceyi alanları 3. 2. 1. diye kürsüye davet edelim.
Hatta isimlerini söyleyebiliriz aslında.
Hocam size bırakayım onu da. Buyurun Zekeriya hocam da söz.
Ümmü Sena. Üçüncü.
Üçüncümüz Ümmü Sena.
İkinci Cunus. Ümmü Sena Cunus.
Ümmü Sena Cunus. İkincimiz
Yağmur Alıp Ketri.
Yağmur Alıp Ketrin. Birincimiz de Çağla Ümmü Yanar. Hepsini tebrik ederiz.
Bravo! Bravo! Evet. Üçüncümüze madalyasını takdim etmek üzere Saime öne düşen hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Mustafa sen kaç yaşındasın?
Hocam buraya doğru da bakalım.
Nerede diğer madalya?
Evet, ikinciye madalyasını takdim etmek üzere Zekeriya hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Zekeriya hocam.
Tebrikler. Şöyle yapalım.
Evet. Evet, tebrik ederim arkadaşlar. Tebrikler. Tebrik ederim. Bravo. Tebrik ederim. Çak bakalım. Evet, önce hocalarımla bir fotoğraf alalım.